Hmm. Evet. Yok ya, bu da çok sıradan oldu. En iyisi... Hmm. Yok ya, bu çok çocuksu oldu. Heh, işte bu oldu. Hem Selim bir keresinde bu saçı yap, sana çok yakışıyor demişti. Melda hala?
Düşünüyorum da sihirli güçlerin olmasa herhalde okula hep geç kalan bir öğrenci olurdun.
Ya ama öyle deme. Geçen sene hiç geç kalıyor muydum ki?
Geçen sene hayatımızda Selim yoktu. Yani saçımıza, başımıza bu kadar zaman ayırmıyorduk. Hazırsan çıkalım mı? Geç kalıyoruz.
Tamam tamam, çantamı alıp geliyorum.
Acele et.
Tamam.
Aa, Selda, sabah sabah sahneye mi çıkıyorsun? Ne bu hal?
Bil bakalım.
Ben hazırım.
Ferit'e gidiyoruz.
Ne?
Nereye nereye?
Bu ne zaman gelir?
Biz ve bizim gibi olanların olağanüstü bir hal için toplanması durumunda.
Evet ve de ne zaman şu davetiyeyi alsak hemen derhal belirtilen yerde bulunmamız gerekir.
Hı hı.
Herkes mutlaka hemen şimdi derhal buraya gelmeli. Çok acil ve önemli.
Hemen şimdi mi? Derhal mi? İyi de benim okula gitmem lazım.
İyi de benim de dersim var. Hem de hemen şimdi.
Ya ama baksanıza hemen şimdi ve acil diyor.
O zaman bir şansımız kalıyor. Galiba oldu.
Ne yaptın ki?
Zamanı durdurdum. Hadi çıkalım.
Bir dakika bir dakika. Şimdi sen okulu komple mi dondurdun?
Başka şansımız var mıydı? Zaten geç kalmıştık. Duman nerede?
Ah, Duman, Ferit onu çağırmayınca çok bozuldu.
Hı.
Büyükçe bir resmini istedi.
Ay,
Göreceksin bir gün gerçekten böyle panca pinçik edeceğim seni. Beni nasıl adam yerine koymazsın ya? Seni gidi adam kayıran seni, seni gidi beni bilmez seni.
Hanımlar nerede kaldınız? Bakın dünyanın bütün ülkelerinden temsilciler çok ciddi bir toplantı için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Siz ortada yoksunuz.
Ama Ferit'ciğim, Melda ile Ayşegül'ün okula gitmesi gerekiyordu.
Peki öyle olsun, bu seferlik kabul ediyorum. Şimdi beni iyi dinleyin.
Ay, ben şurada dinleyebilir miyim?
Öf. Tabii Selda Hanım.
Ya Deli Ferit, bizi buraya niye çağırdın? Lütfen açıklar mısın? Okula geç kalıyorum da.
Tamam hayatım, acele etme. Yaparsın bir sihir gidersin o kadar.
Aa,
Nasıl yani?
Hem sihirli güçlerimizi yerli yersiz, zamanlı zamansız kullanma diyen sen değil miydin?
Acil durumlarda kullanabilirsin meleğim. Hı? Ama başkaları fark etmesin sakın. Neyse. Sizi buraya topladım. Çünkü S D D K çok ciddi kararlar aldı. Onları açıklayacağım.
Ne gibi?
Şöyle. Artık sihir yapmakta özgürsünüz.
ne?
Evet.
Ne? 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 Aç, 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 aç bu konuyu biraz daha aç Ferit. Aç, aç şu konuyu biraz daha, aç şu konuyu.
Evet, biraz daha.
Hı hı. Ee, pardon Ferit Bey, lütfen bu konuyu daha iyi anlayabilmemiz için biraz daha açar mısınız?
Bundan sonra hepiniz sihirli güçlerinizi dilediğiniz her şey için kullanabilirsiniz.
Şey yani her şey mi?
Ha, bu kısmı çok önemli hayatım. Başkalarına zarar vermemek şartıyla ve başkaları sakın sizin özel güçleriniz olduğunu fark etmesin. Sakın!
Şu yasaklı sihirlerle ilgili bize bir başucu notu verecek misin? Yani şu sihri yaparsanız olmaz, bu sihri yaparsanız şu kadar cezası var gibi. Ha?
Tabii tabii. E sonra yanlış bir şeyler hmm. yapmayalım.
Ama artık onu da kendi zekanızla anlayacaksınız güzelim.
Zeka tabii. Ay çok heyecan verici. Yani bundan sonra plastiğe sihir işlemez, camdan sihir geçmez. Bütün bunlar yok yani.
Yok yok.
Şey e, peki birini aşk etmek serbest mi? Yani hani mesela birini seversek diyorum.
Kızım zaten çocuk sana sırılsıklama aşık. Daha neyi zorluyorsun?
Deli Ferit, sen gizli gizli bizi mi seyrediyordun?
Evet, neyse. Tamam. Birini kendine aşık edemezsin. Asla. Bu insan hayatını değiştirmek olur. Bu yasak. Bakın S D D K şu kararları aldı. Bildiriyorum. Bundan sonra kimsenin gelmişini, geçmişini, hayatını, hayallerini, düşüncelerini değiştirmeyeceksiniz.
Tabii.
Yasak. Bitti. Var mı sorusu olan?
Ferit, ben burada biraz daha kalabilir miyim?
Buna izin verebileceğimi sanmıyorum Selda Hanım. Burada çok ciddi bir toplantı yürütmeye çalışıyorum.
Oh be, nerede kaldınız? Ne demeye hepinizi toplamış? Hadi hemen anlat.
Sakın bana Ferit'le ilgili bir şey sorma, sakın! Adını bile duymak istemiyorum.
Ya sen bir söyle sonra adını bir daha anmam, söz.
Resmin hepsini parçaladın mı?
Yani aşağı yukarı.
Ya insan bırakmaz mı biraz da ben parçalasaydım? Pıçık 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 pıçık.
<laughs> Ay Selda halamın o yüzünü hiç unutmayacağım. <laughs>
Yani şu Selda nerede ne yapacağını hiç bilmiyor. Eve gidince bir konuşacağım onunla.
Aha. Biliyor musun? Bence Tuğçe'nin en güzel hali bu hali.
Hala kıskanıyor musun Tuğçe'yi?
Bazen. Çünkü bazen Selim öyle şeyler yapıyor ki kendini aşık etmek için. Bu da benim çok canımı sıkıyor.
Ayşegül'cüğüm, ayrıcalığını sakın Tuğçe'yi pasifize etmek için kullanma. Ayrıca şunu da unutma. Sevdiğin biri varsa özgür bırak. Eğer seni seviyorsa o zaten sana gelecektir. Hadi şimdi her şeyi normale döndürelim.
Bir dakika.
Ayşegül ne oldu?
Bir dakika.
Ne yapıyor bu?
Yaşasın. Ben sana bunu her içimden geldiği zaman söyleyemiyorum ama şimdi söyleyebilirim. Seni çok seviyorum. Hem de çok seviyorum.
Yokmuş gibi bir de bununla uğraşıyor. Olmaz. Ayşegül.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Selimciğim.
Günaydın hocam.
Ne haber?
İyiyim, senden?
Ben. Ben çok iyiyim.
Ne haber Ayşegül? Ne haber Selim?
Ne haber senin?
İyidir.
İyidir, senden ne haber? Ne yapayım ya?
Ay bunlar çok güzel.
İyi.
Gel.